Evet, e, Ö S Y M'nin her yıl sorduğu soru tiplerinden bir tanesi bir paragraf verip iki soru e, yöneltmek şeklinde. Son e, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırkıncı sorularımız bu tarzda hazırlanmış. O sebeple iki soruyu birlikte değerlendireceğiz. otuz beş ve otuz altıncı sorular aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız demiş. otuz beşinci sorumuzun köken, köküne bakıyorum. Bu parçada zindanda yaşamak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bencillik sanıldığının aksine kişinin dilediği gibi yaşaması değil, başkalarından kendi istediği gibi yaşamalarını talep etmektir. Bencil insanlar bıkmadan, usanmadan kendi yaşam alanı içinde mutlak bir tip monotonluğu yaratmayı hedefler. Onlar aslında sürekli kendi doğruları, kabulleriyle kendileri için makul olan çıkarımlarla inşa ettikleri bir zindanda yaşarlar. Ve sizi de bir şekilde orada yaşamaya mecbur bırakmak isterler. Bakın, e, bizden sorusu istenen, yani zindanda yaşamak sözünün geçtiği cümlemiz burası. Onlar aslında sürekli kendi doğruları, kabulleriyle kendileri için makul olan çıkarımlarla inşa ettikleri bir zindanda yaşarlar. Yani, e, kendilerinin oluşturdukları, yani kendilerinin aşina oldukları, yani kendilerinin yatkın olduğu sınırlar içerisinde kalırlar demek istiyor. Aradığımız cevap D seçeneğinde mevcut. Diğer şıklara da bakalım. A. Kendi iç dünyasının sınırlarının farkında olmak. Burada farkındalıktan ziyade bir zindanda yaşadıklarını bilirler, doğru, farkındadırlar ama esas vurgulanmak istediği, istediğimiz şey, e, bunun bir sınırı olduğu ve bu sınıra yatkın olduklarıdır. B'de insanların kişisel alanlarını önemsemeden yaşamak. Burada tabii kişisel alanla ilgili bir ifade söz konusu değil. C'de kendini var ettiği dar alanda yaptırımlar uygulamak. Burada yaptırımlar uygulamakla ilgili bir bilgi verilmemiş. O yüzden C seçeneğini de eliyoruz. E'de kendine sunulan zorunlu alanda hayatını sürdürmek. Burada zindanı kendilerinin inşa ettiğini sunuyoruz. Yani burada kendine sunulan ibaresi hatalı olmuş. Dolayısıyla aradığımız cevap D seçeneğinde. otuz altıncı sorumuz ise bu parçadan hareketle bencil insanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Önce şıklara bir göz atalım. A. İlişkilerinde diğer insanları gerçek kimliklerinden uzaklaştırarak onların kendilerine yaklaşmasını sağlarlar. B. Tüm insanların aslında özünde bencil olduğu ve değişime direnç gösterebileceği fikrini savunurlar. C. Kendi çıkarlarını gerçekleştirmeye odaklandıklarından toplumun beklentilerini karşılamakta zorlanırlar. D. Hayata kendi pencerelerinden baktıklarından başkalarının dünyasında olup bitenleri fark etmezler. E. Mutlak doğrunun varlığına inanmadıklarından kendi fikirlerinin doğruluğu konusunda ısrar etmezler. E, buraya kadar okumuştuk metnimizi.
Bencil insanların başkalarını da kendi bencilliklerinin kurbanı ettiğinden bahsetmekteydi. Devam edelim. Sizi de bir şekilde orada yaşamaya mecbur bırakmak isterler. Üstelik buna direnç gösterenleri yargılar, ötekileştirir ve onlara karşı olumsuz tutum geliştirirler. Daha da önemlisi bencil insanlar var olabilmek ve benliklerini tamamlamak için diğer insanların bütün benliklerini tüketmeyi maharet sayarlar. Bu yüzden bencilliğin en önemli aracı sürekli başka insanların hayatlarına ilişmek, her fırsatta onlara müdahale etmektir. Doğrusu senin bildiğin gibi değil, benim istediğim gibi olmalı diyebilmek için. Şimdi bu altını çizdiğimiz bölümden hareketle A seçeneğinde ilişkilerinde diğer insanları gerçek kimliklerinden uzaklaştırarak onların kendilerine yaklaşmasını sağlarlar ibaresine ulaşabilmekteyiz. Tüm insanların aslında özünde bencil olduğuna dair bir ibare karşımıza çıkmadı. Kendi çıkarlarını gerçekleştirme odaklanan toplumun beklentilerini karşılamakla zorlanırlar. Toplum beklentilerini karşılama diye bir dertleri yoktur. O sebeple böyle bir zorlanmaları da yoktur. Hayata kendi pencerelerinden baktıklarından başkalarının dünyasında olup bitenleri fark etmezler. Tam tersine başkalarının dünyasında olup bitenleri fark ederler ve onları kendi e, pencerelerinden bakmaya çağırırlar. E, mutlak doğrunun varlığına inanmadıklarından kendi fikirlerinin doğruluğu konusunda ısrar etmezler. Yine tam tersi bir ifadeyle kendi doğrularını başka insanlara dayatırlar. Dolayısıyla aradığımız cevap Adana seçeneğinde mevcuttur.